Merhaba arkadaşlar, Mesut Alphan okuldan geldi. Kargosu var, gözünü kapat dedik. Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Like atmayı ve zillerimi açmayı unutmayın.
Al Mesut Alphan.
Bak.
Gözünü aç. Hadi bakalım ne geldi sana.
Ay, makasım yok. Ben ilk şuradan başlayacağım. İlk buradan başlayacağım. Trabzon'dan.
<laughs>
Trabzon'dan.
Doğum günü için bir şeyler sipariş etmiştik.
Ya o ya da abla.
Bakalım hangisiyse.
Benim bu.
Senin mi?
Evet.
Aa, açma o zaman.
O hediye mi ya?
Hediye olmasın. Ablanın sana aldığı hediye. Ya da aç aç bakalım. Hediye ise de artık tekrar paket yapar. <laughs> Doğum gününde tekrar veririz. Yavaşça aç. Ha, hediye değil. İsim ya- istemiştik, o mu acaba? Aç bakalım. Ben de merak ettim.
Evet, benim eşya.
Evet. <laughs> Pastanın üzerine koyacağımız Harry Potter yazısı.
Ve gör.
Yavaş, evet. Evet arkadaşlar.
Buraya da bir not yazmışlar.
Ne yazmışlar bakalım. Ben de göremedim, bir dakika. Heh. Merhaba. Ürünlerimiz tamamen organiktir. Yüksek ısı ve sıcaklıkta uzak tutunuz. Sadece elde yıkamayla, sevgilerle. Bakalım.
Biraz da eksiltmek.
Evet, Harry Potter. Bunu pastasının üzerine koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.